Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere sevmediğiniz bir kişiyi sizden uzaklaştırmak için olan işlemi anlatacağım. Bu işlem istemediğiniz kişiyi hayatınızdan uzaklaştırır ve size bir daha yaklaştırmaz. Şimdi nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde karşı tarafın da bilgilerini yazıyorsunuz. Bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 25 gün içinde olumlu sonuçları göreceksiniz. Ama bundan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşın. Hocam ben de yıldızname bakımı yaptım istiyorum diye yazın. Önce bir bakımınızı yapalım, sorunun ne olduğunu çözelim kardeşlerim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bize. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere ailenizin üzerinde yapılmış muska, büyü ya da herhangi bir şey var mı diye bakmak için bir işlem yapıyoruz. Yani üzerindeki yapılmış olan işlemleri kaldırmak için bir işlemi anlatıyorum. Şimdi buraya nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan sonra 20-25 gün içinde üzerinizdeki, ailenizin üzerindeki ve sevdiklerinizin, yakınlarınızın, aynı evi paylaşan insanların üzerindeki büyü, muska hepsi ortadan kalkacaktır. Bunu yapmadan önce bana mesaj atın isterseniz Ercüment Hocam Instagram kanalından, hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Çünkü bu çok önemli. Üzerinizdekileri öncelikle bir bakalım. Ona göre ben size daha etkili işlemler de tavsiye edebilirim. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Dediğim gibi öncelikle ücretsiz yıldızname bakımınızı yapıyorum. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alıp toprağa evin etrafında bir yere gömüyorsunuz.